Fısırdıyor bu ya.
Şarkı söylüyor.
Egzoz mu tıkalı? Fısırdıyor bildiğin.
Sökelim usta bence.
Egzozu biraz şey yapalım.
Egzozu sökelim.
Şey yapalım. Egzozu açın bir. Bir üst kapağı açın, bir subaplara bakalım.
Şimdi siyah duman atıyor diye Lombardini motor geldi bu. Lombardini kaçtı mı? 316 mıydı bu?
350, 350 galiba.
Lombardini 350 modeli. Zannediyoruz, bilmiyoruz, bakmadık üzerine. Motoru çalıştırırlar, motor fısırdıyor. Egzozun oradan hava kaçağı gibi bir şey fıs yapıyor yani. Lastik kaçırı gibi. Nitekim ya motoru sökeceğiz. Zaten siyah duman atıyor şikayetiyle geldi. Ya da işte subaplarına falan mı bakacağız? Video çekmeye çalışacağım inşallah. Çekebiliriz. Telefon çalıyor, görüşürüz. Motorun modeli 15LD 440. Şimdi attığı dumanın karalığını görüyorsunuz. Bas biraz daha gaza dostum. Egzozu sök abi. Filtreyi nereye koydunuz? Filtre nerede lan? Kasanın üstünde mi? Filtreyi mi? Nerede hani? Şimdi egzozu takınca makinenin simsiyah duman atıyor bak. Egzozu takınca simsiyah duman atıyor. Egzozu çıkarınca duman yok. Egzozun içerisinde yani girişinde filtre varmış ama onu ben görmedim. Nereye koydular onu da bakıyorum, temizleyip takmışlar herhalde. Egzoz filtresi tıkanmış. Yakıt sisteminde bir sıkıntı var herhalde. Ona bir ağırlık verecek şimdi usta. Egzozu takınca simsiyah dumanı atıyor. Kurumlar birikmiş yani motorun içerisinde. Bu şekilde çözülecek gibi. Şimdi bunun motor açılmaya gerek var mı? Yok.
Ya egzozu değiştireceğiz ya temizlettireceğiz.
Egzoz ya temizlenecek ya değiştireceğiz diyor usta.
Bir de enjektör memesine bir bakalım hadi.
Enjektör memesine bakacakmış bir de usta. Bakalım ona göre bir video çekeceğiz. Yani ben dizelden pek anlamıyorum. Bir de o araya <laughs> yan taraftaydım. Müşteriler yoğunlaştı, kart çekiyorduk, o yüzden böyle kaldı. Abi hoş geldin. Şimdi videoyu çekemedim gene. Enjektör fazla veriyor muhabbeti var. Başka ne yapacak şimdi? Subap ayarı mı?
Siboplarına bakacağım ondan sonra.
Sen Mustafa çek, bir şeyler de anlat. Bak ben içeride. Bak.
Öbürü var.
Ben söktüm ya.
Girmedi.
Çek yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Çek. Tamam. Bir yavaş yavaş çevirsene bir daha hadi. Çevir. Şu bas. Tamam.
Tamam.
Üçlü T var mı burada?
Diyor.
Al bir şey gevşet evet.
Ne olmuş usta?
Ha?
Ne olmuş şimdi?
Biraz sıkı gibi. Çok az gevşet. Tamam. Çok. Bırak. Çok oldu. Tamam. Tamam. Bırak. Tamam.
Ben de diyorum ekmek kokusu nereden geldi?
Ha?
Ben de diyorum ekmek kokusu nereden geldi?
Aç bagajı. Al bir tane bak.
Niyet var mı?
Kötü niyetliyiz usta biz.
Kötü niyet. Onu açık ağız getirsenize.
Öner abi kokuttun buraları ya. Kokuttun buraları ekmek.
Usta sen iyi niyetli misin kötü?
İyi niyetliyim ben. Dün kötü niyetliydim de.
Usta Müslüman.
Anasını satayım oruç tutmadım, midem ağrıdı dün.
Aç karnına veriyorsun cigarayı, veriyorsun cigarayı.
Lan fazla da sigara içemiyorum ki. Tamam tak onu.
Mustafa mı?
He.
Anlat usta, ne olmuş şimdi?
Şu an anormal bir şey yok.
<laughs> Yap bakayım şu meşhur sesini.
Hey yavrum bizim dayı gitti ya.
Kim geldi?
Manyak dayı usta.
Usta adam müzik dinliyor ya. Bir gaza geliyor setten falan tam gaz geçiyor. <laughs> Herkes sıyırmış kafa.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Ya usta şey soracağım, bu şimdi çapa makinesinin yağını değiştireceğim ben de. 10-40 yağ var elimde.
Benzinli mi? Benzinli mi?
Benzinli.
Tamam.
Kullanılır mı?
Aha.
10-40'lar şey için, dizel için, benzinli için ayrı mı oluyor?
Ayrısı da var. Yani genelde aynılar.
He, tamam. 10-40 kullanılır yani.
He? <clears throat>
Yağmurların yağmur 3000. Onlara ne kadar konuyor? Geçen Yakup video çekti.
600 gramlı abi.
1,5 kilo diyor. Dizelden 1,5 kilo konuyor.
Dizele 1,5.
He, tamam.
Benzinliğe şey koyuyorsun. A koyuyorsun benzinlere. <clears throat> Aman yalama yapacağım ya.
Tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfurullah. Çek. Allah çektirmesin. Amin. Aleyküm selam Sadık. Egzoz var.
Takıyorum egzozu.
He?
Takıyorum egzozu.
Egzozu tak şimdilik. Tak sık. Alt cıvatasını da takın da.
Bu kadar mı usta?
Filtre bunun içerisindeymiş arkadaşlar. Şurada. Şöyle göstereyim. Çocuklar tornavidayla kazımış. Bu deli vaziyette tıkalıymış yani. Bakın halen daha ufak tefek tıkanıklık var. Yani sökülürken görmediğim için şimdi az önce arkadaşlar da enjektörü falan söktü. O sıra bir ürün siparişi için müşteri geldi. Biraz da işimiz uzun sürdü. Ben başında duramadım için. O sıra enjektör söküldü takıldı. Kameraya çekemedik videoya. Şu an ne yapalım ben usta motorda?
Ya Yakup kontrolünü yaptın ama anormal bir şey yok. <coughs>
Enjektörler ne durumda? Enjektör.
Abi ateşi püskürtmesi güzel.
Oğlum egzoz yamuk lan. Ya egzozu buraya takmamışsın ki ama.
Yakup öyle bir tane de bana lazım ya.
Ne lazım? Kamera mı?
Ha, şey yerde arayacağım şey
Evet.
Ya usta ya.
lazım.
O define aracı ya. Onu hacıya soracağım.
Defineyi
Bizim hacı ayarlar sana. <laughs> Şimdi enjektör sağlam.
kaçak buluyor mu?
Bu mu? Bu yok abi, böyle ne görüyorsa onu çekiyor bu. Define aramıyor bu. Bu senin işini görmez.
Yok yok, şey kaçak, su kaçağını bulur mu?
Bu mu? Yok abi, termal kamera lazım o zaman sana.
Ha.
Çok güzel çevirdi abi.
O şekilde de var. Ha, değil mi? <laughs> Kaçak derken şeymiş. Termal kamera. Efendim?
Burası abla ama kendimiz yıkıyoruz.
Herkes kendi yıkıyor yalnız. Eğer yıkama soruyorsanız okul, okulun hemen geçince sola doğru dönüyorsunuz.
Okulun solunda.
A101'in tam karşısında aşağıda. Şimdi enjektör memesine bakıldı. Düzgün püskürtme sağlıyor. Egzozun o içini açabildiniz mi bunu, egzozu?
Egzoz nasıl açılacak abi?
He, yok, açabilirsek açarız. Ha, temizleyebilirsek mi demiştim.
Ya şey tazikli suyla şey olabilir bu.
He, yıkanabilirdi diyorsun.
Aha.
Onu zaten çalışsa çalışsa atmaz mı?
Atar filtreyi zaten çek.
Ha, filtreyi söktü. Bakın zaten burası simsiyah. Filtreyi takacağız gene de. Şimdi böyle bir çalıştıralım bunu.
Taktın değil mi?
Yani siyah duman muhabbeti egzozlanmış arkadaşlar. Enjektör memesi de düzgün püskürtüyor diyor usta. Başka zaten egzozu sökünce de motordan duman çıkmıyor doğru düzgün. Haliyle tamamen birikmiş egzozun içerisine. Ya aldığı yakıtlardan kaynaklı ya başka bir şey. Yine düzgün bir video olmadı bu ama en azından paylaşayım. Belki basit bir şey için siz de motor inecek aşağı diyebilirsiniz. Çünkü siyah duman atmasının başka bir sebebi de yatak sardığı zaman yapıyor diyor usta. O yüzden ha desem motoru sökecektik egzozdan çıkmasaydı.
Siz de bu tarz bir arızayla karşılaşırsanız, böyle bir makineniz varsa Lombardini, egzozun bir sökün bir bakın. Egzoz filtresini orada uçtaki gösterdiğim ona bakın arkadaşlar. En azından komple motoru boşu boşuna açtırmamış olursunuz. Bu da sizin için avantaj demek.